Merhaba dostlarım, ben Neo. İnsanların boykotlarla alakalı yazdığı çok gülünç şeyler görüyorum ve bunun hakkında sizlerle fikirlerimi paylaşmak ardından birkaç video yorumlamak istiyorum. Güzel dostlarım, tüketim dediğiniz şey sadece bir alışkanlık değil, bir silah. Eğer bu silahı nasıl kullanacağınızı bilirseniz düzeni sarsabilirsiniz. Boykot bir şeyi değiştirmez diyenlere çok kulak asmayın. Boykot doğru yapılırsa tam aksine dünyanın en büyük şirketlerine diz çöktürebilecek kadar güçlü bir eylem. Tekrar söylüyorum, doğru bir şekilde yapılırsa gidip Coca-Cola alıp Coca-Cola'yı dökmeyin mesela. Paranın olduğu yerde sadakat değil, korku vardır ve hiçbir şirket öfkeli bir tüketici kitlesinin hedefi olmak istemez. Dünyadan falan örnek vermeye gerek yok. Bunun en güzel örneğini daha 2 gün önce zaten yaşadık. Özgür Özel otomobilinizi satın aldırmam dedi ve ardından Doğuş Holding'in NTV kanalı günlerdir tek bir muhalif siyasetçiyi paylaşmamasına rağmen bu sözlerden sonra Özgür Özel'in tüm konuşmasını saniye saniye yayınlamak zorunda kaldı. Boykot budur zaten. Tarih bu ve bunun örnekleriyle dolu. Koca koca markalar bir günde çöktü. Milyar dolarlık şirketler birkaç haftada korkunç zararlara uğrayıp özür açıklamaları yayınlamak zorunda kaldılar. O sürekli duyduğunuz 2 gün sonra unutulur gider söylemi boykotun etkisini küçümsemeye çalışanların uydurduğu bir yalandan ibaret. Çünkü unutulmayan çok şey var. Bazı markalar, bazı isimler, bazı şirketler bir kere düştü mü bir daha ayağa kalkamıyor. Ve bu tüketicinin elinde tuttuğu en büyük güç. Yani sizin, yani bizim, hepimizin. Boykot ne zaman işe yaramaz? Gerçekten başka alternatifler yoksa evet yaramaz. Ama gerçekten tüketicinin isteklerini karşılayan alternatifler varsa işte o zaman boykot adama dünya görüşünü değiştirtir. Çünkü tüketici talebini çektiğinde dev gibi görünen yapılar çürük bir duvar gibi çöker. Bugün o çok güçlü sandığınız şirketler milyonlarca insanın birkaç ay boyunca yön değiştirmesiyle milyarlar kaybediyor. Bakın daha sonra hepsi birden etik davranmaya başlıyor çünkü boykot onları o koltuklarından edebilecek tek şey. Tüketici olan sizsiniz, parayı siz veriyorsunuz. Buna siz karar verirsiniz. Bu yüzden bir kişi neyi değiştirebilir ki demek kendini kandırmaktan başka bir şey değil. Tüketici eğer bilinçli hareket ederse istediği her şeyi değiştirir. Kendi harcadığınız paranın gücünü küçümsemeyin. Bir duruş sergileyin ve tüketimin nasıl dünyaya yön verdiğini zaten göreceksiniz. O zaman korkmaya başlayacaklar, korkmaları da gerekir. Şu an ekranda Espresso Lab'in açıklamasını görüyorsunuz. Ben size özetleyeyim. Kısacası diyorlar ki biz siyaset değil kahve yapıyoruz. Neden boykot edildiğimizi bilmiyoruz. Külliyen yalan ve korkakça bir açıklama. Bak adama böyle açıklama yaptırır işte boykot. Şu videolar ve fotoğraflarda bile neyin ne olduğunu çok güzel şekilde özetliyor. Sizlere bir video izletmek istiyorum dostlarım. Uzun zamandır izlerken bu kadar <laughs> güldüğüm başka bir video hatırlamıyorum. Kanka bir şey soracağım. Ne aldınız D&R'dan? Hangi kitabı aldınız? Lütfen tweet atar mısınız? Hangi kitabı okuduğunuzu çok merak ediyorum. Herkese aynı kitabı vermişler sanırım çünkü ince ve tek bir kitap. Burada şunu demeye çalışıyorlar. Bakın bakın biz de okuyoruz. Önce gideriz D&R'dan kitabımızı alırız. Ondan sonra Espresso Lab'den gelip kahvemizi içeriz. Dünyanın en güzel boykotunu yaptığımızı bir kere daha kanıtladık. Kitap aldırmışız, daha ne olsun. Ama konu bu değil ve benim patladığım nokta da bu değil. Bakın size bir şey izleteceğim şimdi.
Etmeyin, kahve içiyoruz.
Bu kahveye siyaset karışmaz.
Biz kahveyle uyanırız, bazıları nefretle.
Siz hala kahveyi ayrıştırmaya mı çalışıyorsunuz? Gerçekten mi?
Hepsinin bardakları boş. Gel de buna patlama, gel de buna karnın ağrıyana kadar gülme. Oğlum hiç mi utanmadınız şöyle bir video çekerken? Bari gerçekten kahve alsaydınız, 3-5 kuruş verseydiniz. Oradaki çalışanların maaşı çıksaydı. Gerçi size bir şey demeye gerek yok. Giden siyasetçiler de aynı. 20 kişi gidip 2 tane kahve almışlar. Masaları işgal etmişler. <laughs> Külliyen zararsınız. Şunu da merak ediyorum. En fazla kaç gün gidip mesela kahve alabilirsiniz? Yerli ve milli olan markanızın sattığı kahvelerin fiyatından haberiniz var mı? <laughs> Var var biliyorum, o yüzden bardaklar boş. Boykota devam dostlarım. Kimse kusura bakmasın. Parayı bizden kazanacaksınız. Bizim sayemizde bilmem kaç tane şube açacaksınız. Ama iş elini taşın altına koymaya geldiğinde gençler sokakta joplanırken, tomayla sulanırken yandaş olacaksın. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir dünya. Adama işte böyle bir siyaset değil kahve yapıyoruz açıklaması yaptırırlar. Göreceğiz bakalım kaç gün daha gidip kahve içebilecek bu insanlar. <laughs> İftar sonrası kahvenin yeri. <laughs> O oturuştan anlarım bak. Oraya ilk defa gelindiğini o oturuştan anlarım. <laughs> Ayrıca önünüzde kahve yok. Cam bardak çay var. <laughs> Ey Allah'ım ya. Sizlere bir video daha göstermek istiyorum. Bu video bayağı paylaşılmış ve lütfen manipüle olup gaza gelip böyle videoların gazına gelerek bu insanların istediği şeyleri vermeyin diye göstereceğim.
Bir arada dokuz tümen bozanım. Bir arada dokuz tümen bozanım.
Mesela bu video ve yazı arasındaki bağlantıyı anlamadım. Ne yapmış da yetmiş mesela? Alt tarafı parmaklarını kaldırmış. Ne yapmış? Lan sizin anlamadığınız nokta şu. Biz herkesin yürüyüş ve protesto hakkını kullanmasını sonuna kadar destekliyoruz. Bunda bir problem yok ki. Eğer bu kadın protestoculardan olsaydı ve orada yürüyen insanlar sizin tarafınızda olsalardı o kadın şu anda hastanedeydi. Aramızdaki fark bu işte. Bunun cesaretle falan alakası yok. 40 kilo kadın nesinden korkacaklar? Ne yapabilir yani, ne yapabilir? Parmaklarını kaldırmış, gelen geçen insana laf atmış, kimse de dönüp bir tane tokat patlatmamış. İyi ki de patlatmamış. İyi ki de yapmamış zaten bunu. Biz bunu desteklemiyoruz. Eğer böyle bir şey birisi yapmış olsaydı onun da ağzına sıçardık. O kadın da biliyor saldırıya uğramayacağını. O kadın da biliyor karşı tarafın gayet temiz gençlerden oluştuğunu. O yüzden tahrik etmeye çalışıyor. Etsin, problem yok. Kimse de gaza gelip bir şey yapmamış. Ne kadar güzel. Yani şu videoyu izleyip utanacağınıza bak ne kadar güzel orada binlerce insan var, kadın tahrik etmesine rağmen hiç kimse bir şey dememiş demenize rağmen kalkıp da milliyetçi kanı olan bir kadın bile yeter size yazıyorsunuz. Ya arkadaşlar ya gözünüzü seveyim bak biz Battlefield oyununda oynamıyoruz. Neyine yetiyor? Nereye yetiyor? Kimse saldırmadığı için yetmiş mi oluyor? Siz buna bir tane kadın bile yeter size diye paylaşıp gururlanırsınız. Biz de buna bakıp deriz ki ulan ne kadar medeni yürüyüş yapan, protesto yapan arkadaşlarımız var. Bak kimse kadına saldırmamış deriz. Aramızdaki fark bu. Daha bu farkı bile anlamayacak olan insanlarla tartışıyoruz ya. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi arkadaş? Kalkıp bu video altına 6-7 Kişinin bir adamı dövdüğü videoyu koymayın. O videonun tamamını izlerseniz adamın elinde kolum kadar bıçak var ve gençlere küfür edip dağılın buradan diyerek bir sürü laf söylüyor. O adam dayağa koşmuş yani, ona yapacak bir şey yok. O kadar da değil, medeniyet de bir yere kadar. Kol kadar bıçakla dağılın lan buradan deyip insanlara küfür edersen insanlar seni döverler. <laughs> Yoksa bu kadın gibi karşı tarafa parmak kaldırmış. Ya çok önemli değil yani. Dostlarım, fark ettiyseniz kaç gündür boykotlar devam etmesine rağmen bir tane bile Espressolab çalışanı dayak yemedi. Hiçbir kafenin camlarını kıran birini gördünüz mü? Ben görmedim. Varsa onun da Allah belasını versin. Ama bunlar boykot ettiğinde ne yapıyorlar? Kaç tane Burger King, Starbucks dükkanını talan edip çalışanları dövdüler. Biliyorsunuz o görüntüleri. Bir kişi çıkıyor orada yürüyüş yapan gençlere küfür ediyor, hakaret ediyor elinde bıçakla, dağılın lan buradan diyor. Dayak yiyor, bunu paylaşıp bunun bile duyarını kasıyorsunuz. 6-7 kişi tek bir adama saldırdı diye. Ulan dövmediklerinde de ondan sonra diyorsunuz ki bakın tek bir adam bile hepinize yetiyor. Bir ortası olması gerekiyor değil mi bunun? Ne yapsın istiyorsunuz mesela insanlar? Ne yapacaklarını söyleyin bari ona göre hareket etsinler. Siz tahrik ettiğinizde karşı tarafın ne yapmasını beklersiniz? Veya aynısı size yapılsa siz nasıl bir tepki verirsiniz? Nasıl bir tepki vereceğinizi hepimiz biliyoruz ama biz öyle insanlar değiliz. Evet, aramızda çürük çarık yumurtalar illaki olur yani. Sonuçta içinde insan olan bir olguyu konuşuyoruz ve içinde insan olan bir olguyu konuşurken her şeyin mükemmel, kusursuz, dehşet olmasını bekleyemezsin. Beklemek zaten saçmalık olur. Biz anayasal hakkımız olan hem boykot hakkımızı hem de yürüyüş hakkımızı kullanmaya devam ediyoruz. Tek yaptığımız şey bu. Sizin de iyiliğiniz için bunu yapıyoruz. Çünkü yarın bir gün aynısı sizin başınıza geldiği zaman bu adalete gerçekten çok ihtiyacınız olacak. Bu devran her zaman böyle devam etmeyecek. Hiçbir yerde, dünyanın hiçbir tarihinde uzun sürmedi. Dostlarım, bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Günün ikinci videosunu da birazdan yüklerim. Çok önemli bir video. Gelir gelmez izleyin çünkü muhtemelen kaldırılacak bir video. Akşama doğru da canlı yayınımızı açarız. Görüşmek üzere efendim.